Ferrari 360 Modena kullandığımda kapalı bir Adana gününde çok özel bir arabayla beraberiz arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz elektrikli otomobiller çekiyorum ama bu araba o kadar güzel ki ve Özberk bu arabayı o kadar övüyor ki artık çekmeme şansımız kalmadı. Hatta onun fikriydi, bir anket yaptık. Zaten büyük oranda arabanın videosunu yapmamızı istediniz. Hangi arabayı çekiyoruz?
M3 Competition 2024.
Competition 2024. Oldukça dolu ve özel bir araba.
Makyajlı, karbon. <laughs>
<laughs> Makyajlı karbon. Gerçekten uzun zamandır içten yanmalı fosil yakıtlı bir araba çekmiyorum ama M3'e özel bir video olacak bu aslında. Şimdi arabanın içine geçelim. Beraber arabanın içinde devam edelim. Bakalım M3 sürücü koltuğunda bize neler sunuyor. Trafiğe kapalı alana gidelim.
Tamam.
Bence. Burada klima...
Trafik polisleri de karşıda duruyor.
Tabii o hepsi bizim güvenliğimiz için önemli. Kurallara uymamız lazım. Samimiyetle söylüyorum bu arada. Sen beni biliyorsun işte. Genelde elektrikli otomobiller kullanıyorum. Elektrikli arabaları seviyorum.
Hı hı.
Zaman içerisinde herkes de sevecek. Zaten kullananlar dönemiyor ama seninle bir M60 deneyimimiz vardı.
Aynen.
Güzeldi.
Çok iyiydi.
Çığlıkların videonun her yerinde <laughs> geliyor. Onun duygusunu biliyorsun. Hep onu diyorum.
Tabii. Tabii.
Elektriklinin gerçekten, tamam şimdi bunda da bir ufak hızlanırız. Hava iyice kapattı ama elektriklinin şöyle bir duygusu var. Gerçekten uçak kalkış hissi veriyor. Hani o şanzıman geçişleri yok.
Tabii o G kuvveti çok iyi.
Aynen. Böyle bir yapıştırıyor seni gerçekten.
Aynen.
Çok da güçlü motorlar. Elektriğin gücünü performanslı bir şekilde bize ulaştırıyor. Bunlarda da büyük motorlar olduğu zaman bu büyük motorlar tabii çevreyi de çok kirletiyor. Bunu da atlamamak lazım. Daha çok yakıyor. <laughs> Şimdi bu arabayla ilgili daha ben hiç kullanmadım. Sana birkaç şey soracağım. İlki M3 Competition dedik.
Evet.
Makyajlı. Zaten 2024 olduğu için makyajlıdır. Şu anda alınabilecek en yeni M3 bu herhalde.
Evet.
Tavanına kadar fiber. Burada bir sunroof yok.
Evet. M Sport'larda zaten karbon tavanlı sürekli olduğu için o da niye işte arabanın hem hafif olması hem aerodinamiğinin daha iyi olması karbon fiber kullanıyorlar.
Hı hı. Tabii.
Ön liplerde, arka spoilerlarda hemen hemen tüm bölgesinde var.
Evet. Mesela bak bunda şu anda 90'dayken bile hızlandığını hissediyorsun. Benim arabada hissetmiyorsun. Bak öyle de bir şey var. Güzel canım.
Şu an M modunda da değil.
Güzel. M moduna da geçeriz herhalde.
Aynen.
Ya tabii ki güzel. Şimdi sonuçta bunları kullanıyorduk daha önce.
Biliyorsun bunlar aynı zamanda istediğin zaman 4 çeker, istediğin zaman 2 çeker. Kilitli diferansiyel var.
Kilitli diferansiyel.
Tabii. Bunun haricinde şu an daha yeni M modundaydı. Modlar arası geçişte tabii ki modlar arası geçişte gaz tepkisi, fren pedalı, direksiyon, süspansiyon, bunların egzozlarında valve var.
0-100 yapalım. 0-100 yapalım.
Spor modu aldığın zaman, M modunu aldığın zaman valve'lerini açıyor.
Tamamen seni yarış modunda bürüyor.
Bu araba kaç beygir?
Bu araba stok 525 beygir.
Stok derken
Yani stok derken fabrika çıkışlı 525 beygir. Tabii bunlara gerekli yazılımlar yaparak bunu güçlendirebiliyorsun. Stage 1, Stage 2, Stage 2, Stage.
siz yapıyor musunuz bu yazılımları?
Yani biz yapmıyoruz ama destek alıyoruz tabii. Servis olarak hizmet veriyoruz ama yazılım kısmı biraz daha işin farklı bir boyutu olduğu için ona çok girmiyoruz.
0-100'ü kaç saniye? Fabrika verisi.
Süresi 3.7 saniye.
3.7 saniye.
3.7 saniye. Tabii ama bunu yazılımlarla daha farklı noktalara getirebiliyorsun. <laughs> Tabii tabii.
Onu da getirebiliyorsun ama tabii bir elektrikli de artık bunlar çok ulaşılabilir seviyeler. Şimdi BMW'nin M3'ü efsanelerinden biri M3 baktığın zaman.
Hı hı.
Değerler de çok güzel, çok da güzel hissettiriyor. Şimdi bir 0-100 testi yapalım.
Tamam.
Bakalım ne göreceğiz.
Tabii biraz şey bir yolda denememiz lazım.
Tabii düz bir yolda, bir yokuş yukarıda olmaması lazım.
Hı hı.
Sağlam data alabilmemiz için. Elektrikli otomobiller hayatımıza girdikten sonra ben de arabayı sabote etmeye binmiş gibi oldum ama <laughs> elektrikli otomobiller hayatımıza girdikten sonra bu 500 beygirler falan çok kolay erişilebilir oldu.
Evet.
Bunu sen de farkındasın. Sen de elektrikli otomobiller, sizde de var birkaç model.
Kesinlikle. Evet.
Ama mesela M3 ya da bir Ferrari, işte daha süper sportlara falan baktığımız zaman bu değerler zaten tam 1000 beygir Ferrari de kullandım ben ama yani bir spor arabada istediğimiz değerler aslında.
Evet.
500 beygir üzeri 0-100 3 saniye civarı, 3 saniye 6 olabiliyorsa ya da 3.3'ler falan. Bu arabayı elektrikli bir arabadan daha cazip kılan ne?
Şimdi bir kere elektrikli arabalarda biliyorsun şanzıman yok. İçten yanmalı bir motor yok.
Evet. Evet.
Gaza bastığın zaman herhangi bir ses yok. Çünkü içten yanmalı bir motor yok.
Ses. Evet.
Yani ortaya çıkmasını gerektirecek bir etmen yok. Şimdi bu arabalardaki egzoz da yok.
Buna bağlı olarak egzoz da yok. Dolayısıyla egzoz olmadığı için de bir zararlı gaz salınımı da yok.
Gürültü patırtı yok. <laughs> Kesinlikle.
Tabii.
Doğa için öyle.
Çok önemli bir şey aslında. Bununla ilgili ben sürekli anlatıyorum içeriklerde.
Aha.
Ama bunun yanında elektrikli otomobillerin başka avantajları var. Hız, güç, konfor ve sessizlik.
Evet.
Titreme yok. Bunun altında titreyen bir motor var. Sen gaza bastıkça sonuçta o motor titriyor.
Tabii.
Bunun bambaşka bir hazzı var. Kabul ediyorum ama ben mesela M60'da da o zevki aldığını düşünüyorum senin. Onun sesi de güzeldi, her şeydi.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve arkada şeyler oluyordu, bilmiyorum ben bakmadım ama diğer arkadaşla siz bayağı bir böyle çığlık çığlığa güzeldi yani.
Evet.
Ses nasıl?
Allah.
Sadece basınca bak gelmesi. <laughs> Çok çok iyi. Şimdi elektrikli bir otomobilde bunu aldığın zaman, bu hazzı aldığın zaman muhtemelen daha tasarruflu şekilde alıyorsun. Bu araba ne yakıyor şu anda?
Ya bu araba şu anda mesela güncel verisine bakalım.
Tam bu şu, herkes bunu yazacaktır işte bu arabayı alan
Şu an mesela ortalama 19.2 litre gösteriyor.
19.2.
Tabii çok sıkıştırmadık, çok basmadık.
Bende Cayenne Turbo S vardı. 27 litreye görmüştüm ben onda mesela. Tabii.
Basarsan tabii bunda da görürsün.
Bir de o daha da hacimli bir araba olunca.
Hı hı.
Şimdi daha sıkıştırmadık. Yani 20 litre gezersin bu arabayla aşağı yukarı.
Evet. Evet.
20 litre de az değil tabii günümüz şeyinde.
Tabii. Tabii.
Bu arabayı biraz spor otomobil gibi mi ya da aileyle kullanabileceğin spor otomobil gibi mi konumlandırmak lazım acaba? Hem günlük hayatında işine git gel hem de canın sıkılınca gazla o hazzı da al mı, yoksa bunu sadece bir spor otomobil gibi mi kullanmalıyız?
Şimdi bu araba bir kere öncelikle 4 kapı. 4 kapılı bir araba ve bu arabayı çok rahat bir şekilde bir aile kullanabilir.
4 kapı.
Arabanın süspansiyon sistemi normal moddayken çok rahat.
Yani herhangi bir Ferrari gibi, bir Lamborghini gibi bir sert bir süspansiyon sistemi yok.
Tabii tabii.
Tabii spor modu aldığın zaman illaki sertleşiyor, illaki şöyle ama onlar kadar rahatsız değil.
Konforlu kullanım seçeneğinde var.
Kesinlikle öyle. Ama fark ettiysen bu araba competition olduğu için karbon fiber koltukları var.
Çok güzel koltuklar. Otururken tabii bunda bir SLR'a binerken hissettiğim o yandan açılan marka kanat SLR'a binerken hissettiğim, biraz otururken, inerken, binerken onda çok zorlanıyorsun.
Koltuklar çok güzel sarıyor. İnanılmaz sarıyor. Aynen, aynen. Bunda inanılmaz onu hissediyorsun.
Bunda evet o köşeli olduğu için tam ortaya dengeleyip lap diye oturman lazım.
Aynen. Koltuklarından dolayı ve süspansiyon sisteminden dolayı gündelik kullanıma bence uygun. Ve yükseklik olarak da diğer arabalardan yüksek olduğu için.
Yok, kullanılır. Evet evet. Bunda air yok değil mi?
Hayır, bunlarda airmatic yok, adaptif süspansiyon var.
Sabit, fix.
Modlar arasında sertleşiyor.
Hı. Bak ses
Ve araba şu an elektrikli araç gibi.
şu an elektrikli araç gibi oldu.
Niçin? Start stop devreye girdi.
Evet ama şunu diyeceğim.
<laughs>
Elektrikli arabada hareket halindeyken de böylesin.
Evet.
Aslında nasıl bir gürültü varmış fark ettin mi?
Şu an evet. Onu hissediyorsun.
Araba güzel ama mesela bunu almak için şu an Türkiye'de kaç para vermemiz gerekiyor?
Ortalama bir 13-14 milyon bandında bir rakamı buluyor şu an. Evet.
Güncel şu anda hani şu an ama yarın bu rakamlar değişebilir arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu arabayı almak için 13-14 milyon para vermek gerekiyor. Bu arabanın elektriklisini ya da M60'ı mesela 6 milyon bandında şu an alabiliyorsun. Daha büyüğünün yine 0-100 ve beygir olarak bunun altında kalmayan hissiyat olarak, kullanım olarak bu neden oluyor?
Evet.
Burada bizim tabii vergi sistemimizden kaynaklı üretim maliyeti var.
Tabii üretim maliyeti de var işin içinde.
Bir de elektrikli otomobillerde bir vergi avantajı hani çok bilinmese de var aslında.
Evet. Evet.
Normalde o gücü o fiyata satın alamazsın.
Evet.
Yani bundan daha güçlü arabayı 6 milyona sana BMW veriyor mesela, değil mi?
Evet.
Bundan çok az sayıda var değil mi Türkiye'de?
Tabii bu arabadan da çok az sayıda var. Ya bu arabalar aslında şöyle. Bu arabaya binen insanlar elektrikli arabayı tercih etmemesinin sebebi işte ilk başta bahsettiğimiz gibi sesi, hissiyeti, şanzımanın aktarma organının sana verdiği zevk.
Sesi.
Bu arabayı alan bir insan sürekli zaten bunu gürültülü kullanamaz. Belli bir süreden sonra rahatsız eder.
Tabii tabii yorar, yoruyor.
Ama insan tabii haftanın bir günü, iki günü, üç günü gaza basmak istediği zaman bu sesi duymak istiyor. Yani bu ses cidden çok güzel söylüyor.
0-100 mü yapacaktı? Ama bunu söylemen lazımdı. Olmadı zaten. Yolun
Yok, bu yolda yapamayız. Belki biraz şu ileride düzlük olursa 0-100 deneriz.
bir 0-100. Ya araba güzel tabii ama bak sana şunu söyleyeyim. Güzel bir otomobil. Beni artık hiç çekmiyor biliyor musun? Yani eskiden bunlara çok binerdim, severdim falan, evet.
Değil mi?
Ama şu anda böyle gaza basınca
Dört çeker bir arabanın nasıl kaydığını hissediyorsun.
tabii tabii. Ya şimdi ya otomobili seven birinin bunu sevmiyorum demesi gibi bir durum yok zaten.
<laughs> İmkansız.
Diyemezsin.
Aynen.
Bana bu arabanın en sevdiğin 3 özelliğini söylesene.
Bu arabanın en sevdiğim üç özelliği kesinlikle birinci hissiyatı. BMW'yi tercih eden bir insan direksiyona oturduğu zaman o arabanın sana verdiği zevki, aktarma organlarının sana hissetmesini direkt hissediyorsun.
Şu BMW olmasından kaynaklı bu değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu BMW'nin başka modelinde de aslında yaşayabileceğim bir duygu.
Hepsinde kesinlikle.
Bu araba özelinde mesela.
Bu araba üzerinde sesi. Bir kere inanılmaz bir sesi var.
Tamam, ben de söyleyeyim şuradaki M3 detayları.
Hı hı. Kesinlikle.
Estetik şeyleri çok seviyorum. Çok güzel şuradaki koltuktaki detaylar müthiş görünüyor.
Şanzımanı diğerlerinden çok farklı. Şanzımanını inanılmaz seviyorum.
Kaç ZF mi bu da?
ZF şanzıman ve onun haricinde tabii ki 8 ileri.
8 ileri mi?
Onun haricinde arabanın yol tutuşu.
Bu yeni çıkan M'ler eski M'lere göre F kodlu, işte E kodlu, diğer M3'lere göre inanılmaz bir yol tutuşu var.
Ama hissettiriyor biliyor musun yani?
Çekiş sistemi çok.
Bak yola çıktığımızdan beri
Tabii bu istediğin zaman tabii. Yani sürüş modu inanılmaz farklı. Çekiş sistemi inanılmaz farklı.
bunun lastikler falan da bayağı
Diğerlerine göre çok iyi. Tabii Pirelli bu arabaya özel üretiyor.
P0 mu?
P0 modeli.
Kaç?
Arkalar 285, önler 255.
Ya arabanın duygusu güzel, şeyi güzel. Ben o Ferrari'de ilk kullandığımda yıllar yıllar önce mesela Ferrari 360 Modena kullandığımda bak şunu söyleyeyim, burada yapalım.
Burada yapabiliriz aslında söz.
Hazır mısın Deniz?
Hazırım.
Evet. 3, 2, 1. Sağlam dur.
<laughs> Ben orada launch yapmadım.
Güzel.
Launch yapmadım.
Sonra sen
Bunlarda çok launch yapmak uygun değil. Niye uygun değil?
aynen yani ben çünkü
Yolumuz çok bozuk abi. Ve bu araba cidden çok tehlikeli bir araba. Niye tehlikeli bir araba?
Tabii tabii.
Şundan dolayı. Bu elektrikli gibi değil. Bunun aynen.
Bak mesela şurada kasis gibi bir şey var. Ha.
Bunun abi şeyi, direksiyonu çok farklı. Yani mesela şöyle oluyorsun sürekli.
Tabii tabii. Onun güç kullanman gerekiyor.
Onu tutarken aynen biraz şey yapmak, bir de birden dip gaz yapmamak lazım. O biraz tehlikeli.
Tabii bu işte şanzıman zamanı vereceğim ne olursa olsun ya.
Aynen, aynen, aynen.
F1 var mı bunda kulakçı? Onu sorarım sana.
F1 var, aynen.
Tamam. Hazır mısınız?
İstediğin zaman aktif edebilirsin.
Yol müsaitken. He?
Hazırız.
İyi miydi? Fazla boğma dedin.
Ya yol çok bozuk abi. Yol çok bozuk olduğu için araba çok atıyor.
4.
Tutamıyorsun. Ben bile tutamıyorum arabayı. Bizim yolumuz bu şeye uygun değil.
Evet.
Sen değil.
İlk deneyimimizi yaşadık. Şimdi Özberk bize biraz arabayı anlatsın. Bu araba benim arabam değil. Benim kullandığım ya da artık yakından takip ettiğim bir otomobil de değil. Takipçilerimiz için çektik. Normalde biliyorsunuz elektrikten devam ediyoruz. Hem kendi kullandığım otomobiller, şahsi tercihlerim, hem de
Bu benden sana gelsin.
konuşturmayacak beni. Elektrikli deyince böyle yapıyor. <laughs> Anlat ha, arabayı anlatsana biraz Özberk.
Abi araba şöyle. M3'ün bence bu zamana kadar ürettiği en kompakt, en kullanışlı, en çok güven veren, en çok malzeme kalitesini harmanlayıp Alman mühendisi tam anlamıyla bir noktaya getirdiği bir araç olmuş. Yani benim bu zamana kadar bildiğim M tekniklerden çok farklı. Yalıtım inanılmaz iyi. Motor şanzıman kesinlikle aynen öyle.
Yalıtım iyi. Dışarıyı duymuyoruz. Motoru duymamız normal. Olayı o zaten.
Onu hissettirmesi lazım zaten. Motor şanzıman inanılmaz iyi. Mesela şu an M2 tuşunda. M2'den aldıktan sonra hemen valve'leri kapatıyor. Normal gündelik hayata Daha uygun gidişini sağlıyor. M2'de zaten direkt sana bırakıyor tüm kontrolü. Arabanın yakıt ortalaması bence çok iyi.
20 litre mi?
Yani şu an mesela ortalama 16 litre gösteriyor. Arada basıyoruz, arada sakin kullanıyoruz.
Bedava.
Böyle bir araba için bence çok iyi bir veri.
Bence iyi kullandık. Yani şu anda 16 litreler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii bunlar dur kalkta daha çok yakıyorlar.
Tabii ya şehir içinde kullanıyorsun.
Yani dur kalkta. Şu kulakçıklar güzel bu arada.
Arabalarda karbon seramik disk var. Arabanın fren sistemi çok iyi. Frene bastığın zaman tabii frene bastığın zaman seni o güveni veriyor.
Tabii yani bu kadar gücü durdurmak için de.
Şasisi acayip rigid bir şase. Karbon fiber başta da bahsetmiştik. Karbon fiber ağırlıklı kullandığı için arabanın gösterdiği direnç çok iyi.
Hı.
Kesinlikle sana gaza bastığın zaman daha fazla bas, daha fazla bas. Hem tepki veriyor, hem onu veriyor, hem de bir yandan da sana o kadar bir o kadar da güven veriyor.
Evet, onu diyor. Diyor.
Ben kesinlikle bu tarz bir araba düşünen insanlara tavsiye ederim.
Tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle.
Aşağı reklam yazacağız şimdi mecbur.
<laughs>
Deniz. <laughs> Valla ben de gerçekten, sen bana epeydir söylüyordun bu arabayı.
Aynen.
Ben de çok biliyorsun yani çok bir içten yanmalı otomobillere karşı biraz daha mesafeli olmaya başladım aslında.
Hı hı.
Daha böyle elektriklileri, bunu bir misyon edinmiş gibi olduk aslında. Benim de artık daha çok ilgilendiğim modeller olduğu için daha fazla kanalda yer vermeye çalışıyorum elektrikli otomobillere.
Hı hı.
Belki bazen hibrit modellere.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim. Evet yani sonuçta daha düne kadar bu arabaları kullanıyorduk.
Hı hı.
Güzel mi? Güzel. Keyifli mi? Keyifli. Güven veriyor mu? Güven veriyor. Ama bu arabayı normal bir evdeki otomobili kullandığınız gibi, yani normal günlük, nasıl diyeyim günlük ya bunu da günlük kullanırsın da bu artık biraz daha hani arada bir araba, yani biraz daha spor otomobil ama süper spora da göz kırpan bir otomobil.
Ya öyle bir de bizim yollarımız inanılmaz bu yollar için müsait değil.
Çok müsait değil tabii. Biz çekim esnasında bile 0-100 yapacak yer aradık yani.
Aynen. Yer aradık aynen öyle.
Hani dolayısıyla bu tarz arabaları kullanıyorsanız usulüne uygun kullanmanız da önemli arkadaşlar. Magandalık yapan her arabayla yapar.
Kesinlikle.
Sonuçta abi bizim izleyicilerimiz de aklı başında insanlar. Bu makineler güzel makineler.
Kesinlikle.
Kullandığımız arabaların, tanıttığımız arabaların hepsi birbirinden güzel arabalar. Zaten hani beğendiğimiz, merak ettiğimiz ya da çok sorulan arabalara yer vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Uzun zamandır gerçekten fosil yakıtlı bir araba incelemiyordum, test etmiyorduk.
Hı hı.
Bunu senle hem senin gerçekten bu arabayla ilgili kamera arkasında da beni sürekli dürtmenle <laughs> alakalı. Çünkü Özberk çok seviyor. Hala o elektrikliye biraz daha mesafeli olan arkadaşlarımızdan. Ve bana da her zaman abi M3 öyle bir anlatıyor ki, coşkuyla anlatıyor ki. Yani hani beni influence edecek neredeyse. Sizle de sonra da bir anket yap dedi. Ben de anket yaptım. Ankette de arabayı bir çekelim dedi. Biz de en azından beraber bir tur atalım. Zaten inceleme gibi değil artık. O tarz şeyler bana bile sıkıcı geldiği için ben deneyimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar size. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Bildiğim kadarını ben cevaplarım. Deniz arkada, o da bunlara çok ilgili olduğu için Deniz cevaplar ve Özberk zaten o teknik soruların hepsini cevaplar bu arabayla ilgili.
Ya kesinlikle ya şöyle bu insanlar bence bu videoları izlerken işte bu tarz arabalarla ilgili düşüncelerini yaratırken bence kesinlikle kişisel zevk çok önemli.
Tabii.
Yani insanlar BMW, Porsche veya diğer markaları tercih edebilir. Bence insanların bir arabada aradığı hissiyat çok önemli.
Kesinlikle.
BMW'deki benim aradığım hissiyat ne mesela? Gaza bastığım zaman aktarma organlarının Bana verdiği his, o ciğer. Bu anlamda BMW bu işi çok iyi yapıyor.
BMW tam bu koltuğa oynuyor. Bak gerçekten BMW otomobillerin hepsi tamamen sürücü odaklı çalışıyor.
Aynen öyle. Çok iyi yapıyor.
Ya bir şekilde onu ayarlıyorlar. Yani her zaman böyleydi.
Ayarlıyorlar aynen.
Ben de eski BMW kullanıcısı olarak bunu söyleyebilirim. Her zaman buna oynuyordu.
Hı hı.
Ve tabii spor, yani M serisinde, M pakette demiyorum, M gerçek M'lerde buradaki bütün yeteneklerini, birikimlerini zaten ortaya koyuyorlar.
Hı hı.
Güzel otomobiller üretiyorlar. Ciddi fanı var BMW'nin. Kullanan adamlar seviyor. Ben birçok kişi biliyorum BMW'den başka bir şey kullanmak istemiyor.
Kesinlikle.
Öyle bir tarafı da var. Biz de bugün takipçilerimize böyle hava da karardı. Görüntü de belki artık ışık da düştü. Bunda sunroof da yok. Hani ama olabildiğince bir kısa bir deneyim videosu hazırlayalım istedik. İstediğiniz, görmek istediğiniz arabaları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii daha farklı şeyler de çekebiliriz.
Özberk sürekli değişik fikirlerle geliyor. Özberk'i gerçekten seviyoruz. Siz de zamanla çok seveceksiniz. Zaten hayatı otomobiller. Kanalda görmek istediğiniz otomobilleri yorumlara yazın. BMW M3 Competition 2024 model BMW M3 ile ilgili sorularınızı yorumlara yazın. Ve siz şu anda bir otomobil alacak olsanız herhangi bir şekilde bütçeyle alakalı bir probleminiz olmadığını varsayarak fiyatı hiç önemli değil. Böyle bir otomobil mi yoksa elektrikli bir canavar mı tercih edersiniz? Bunu da yorumlara nedeniyle birlikte yazın arkadaşlar. Bakalım elektrikli modeller mi yoksa hala içten yanmalı gür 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 gürleyen arabalar mı daha çok oy alacak, daha çok yazılacak? Bunu da beraber göreceğiz. Tabii son olarak
Son olarak tabii biz M3'ü çektik. G kodlu yeni kasayı ama bir tane de E92 M3'ümüz var.
onunla mı çekelim?
Atmosferik V8. Bence arkadaşlar onu da bir söylemekte fayda var.
Tamam, onunla ilgili de bir <laughs> anket yaparız.
<laughs>
O araba evet çok da güzel duruyor. Şu muydu?
Evet, içeride.
Evet. Plakası da güzel.
BJK.
BJK. Normalde şimdi diyor ki bizim takipçilerimiz bak ya diyor normalde Burhan abinin konukları diyor kapanışta hep bir şey yapıyor. Bir şey diyor diyor.
Kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Tabii abone değilseniz muhtemelen abonelerdir.
<laughs>
Bir de videoyu beğenip paylaşırsak tabii ki güzel olur. Özberk'cim güzel oldu.
Ben çok keyif aldım.
Daha güzelleri olacak.
İnşallah.
Ben bu arada 2 saat uykulayım. Gece bir projeyle uğraşıyordum. Bu ara çok zamanım alıyor. 2 saat uykuyla gerçekten ve hava kapandı.
Hı.
Bir sürü aksilik oldu ama güzel bir şey oldu. Daha güzellerini çekeceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.